Ya önce hangi ayakta ya? Sağ ayakta mı atlayacaktık? Bismillah sağ. Evet sağ sağ. Oo! Değilmiş sağ değilmiş. Hocam şunun tadına bir de ben bakayım ya.
Ya bir dakika önce ben gördüm. Bir dur.
Ya tamam sen bir bakarsın.
Allah Allah. Al. Al tamam sen bak.
Allah Allah ya. Yok hocam istemiyorum artık sen bak.
Ya sen delirtme adamı al.
Siz bana numara mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben size bir numara çekeyim, görün bakayım. Aa!
Ya git kendi yatağında yat. Kalk şuradan. Bak ısırırım. Oo, sus. Allah'ım ya. Dur bir kadın vallahi bak. Bak şansını zorluyorsun. Bak ya bir dur dalacağım şimdi. Şimdi dalacağım. Ya abi benim dublör kullanmam gerekiyordu bu sahnede ya. Çıkarttılar arabanın tepesine. Allah Allah. Ne yapıyordum? Süpermen gibi elimi mi uzatıyordum? Ne yapıyordum ya? Bu nasıl bir sahne? Bir de sahip olacak ya. Bak bak. Bak. Şebelek. Bak şekillere bak. Tutu ne tutu? Hop. Nereye gitti lan bu? Anam! Nereye gitti? Oo, kayboldu. Bak öyle kaybolamazsın bak. Neredesin? Koltuğun arkasına mı kayboldun? Nereye gitti ya?
Aşkım ne iyi etmişiz de bu otele gelmişiz değil mi? Çocuklarımıza bak. Tam bir saadet.
Evet evet. Şu ne kadar da sana benziyor değil mi?
Hangisi aşkım?
Şu kuyruklu olan. Aman Allah'ım o gelen de ne ya? O gelen de ne? UFO mu yoksa bu ne ya? Aa, yo. UFO'nun tekerleri olmaz. Ama bu uzaylılara da güven olmaz. Vallahi hiç belli olmaz. Allah'ım, Allah'ım sana geliyorum. Bu ne ya? Lan oğlum bir git başımdan. Bir git be Allah'tan başımda durdu. Işınlayacaklar mı beni çocuklarım, yumurtalarım. Ay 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 ay. E gidiyor bu. O zaman UFO değil bu, uzaylı da değil. Ay. Allah'ım sen beni nelerle sınıyorsun ya Rabbim. Oh. Oh. Oh.
Yaşımız olmuş 60, hala köpekler, kediler peşinde kovalıyoruz ya. Baksana ya. Ağzımdan dilim sarktı vallahi ya. Bir daha da koşmam bu kedilerin peşinden. Öf.
Bir özel hayata saygı ya. Bir özel hayata saygı. Allah Allah. Hangi kanal bu? Hangi kanala çıkacağız? Bakayım. Ya vallahi bir çekilin ya. Arkadaşız diyorum ya. Yakaladınız beni böyle. Allah Allah. Hangi kanal demiştiniz? Bak beni böyle çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Yok başıma da taç koyuyorsunuz. Ondan sonra bir maşallah desinler alta yazın. Vallahi dudağımda uçuk çıktı geçen çektiğinizde ya. Nazar değiyor yani. Yazın bak. Yazın maşallah yazın.
Bu ne lan böyle kırmızı kırmızı duruyor? Allah bu ne? Oo, babacım. Oo. Bu ne ya böyle?
Bir yastıkta kocayım mıydı? Bir terlikte mi kocayım derler dedim.
Gerilim müziğini de vermişler. Bir çık şuradan ya. Bir çık biraz da ben kafamı sokayım ya. Aynı yastığa kafa koyalım. Şey aman aynı terliğe. Çekil çık. Kuş kardeş bir ben senin üstüne atlayayım da birazcık uç da ben de hissedeyim şu nasıl havadan uçmak havalarda nasıl ya bir dur bir durduğun yerde durmuyorsun bir uçmak nasıl bir şey onu ben de öğren. Ya bir git başımdan civciv misin nesin vallahi tokat manyağı yapacağım seni ya bir git lan bir git.
Ben de öterim, ne var bunda?
Oysa ki ne hayallerim vardı. Ne hayallerim. Uçuş için her şey müsait mi ya? Heh, geliyorum hazır ol tut beni havada tut aman düşmeyeyim. Oo vallahi ucuz kurtulduk ha. İyi iyi sevindim. Dur bakayım şuradan bir yürüyeyim de. Ay ay çekil bakayım. Ay nefes nefes. Ya bir dur bak. Ya ağızdan tutmak da neymiş ya? Bir dur bak vallahi dalacağım ha. Allah Allah. Heh, şöyle sev.
Ben de öterim.